Herkese merhaba arkadaşlar. Contraband Police'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bizleri bu bölümde hangi maceralar bekliyor, hep birlikte görelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve beni desteklemeyi unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Şöyle devam edelim. Kaldığımız yerden. Geçen bölümde bizi kanser eden bir bölüm oldu. Yani bilmiyorum. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Direkt görevle, müdahaleyle başladık. Hazırız abi. Kaçak mal yakalama diyor. Büyük miktarda kaçak malın gizlendiği yer hakkında duyum aldık. Kaçakçılar terk edilmiş mezarlığa bir sandık gömmüşler. Kaçak malı ele geçirmemizde bize yardım eder misin? Neymiş? sekiz yüz dolarlık. Diyor ki zaman dolmadan oraya git. Tamam, kaçak malların saklandığı yerleri bul. Onları çıkarmak için bir küreye ihtiyacın olacak. Oberanko'nun adamlarına dikkat et. Etrafta takılıyor olabilirler. Kabul et. Hemen gidelim abi. Para lazım zaten.
Szolek.
Şimdi Vlad'ın araba gelmiş buraya. Şöyle bir bakalım nelerimiz var. Şimdi tüfeği aldık. kırk mermi var. Bunda başka. Ha, şurada da şeyimiz var. Kürek diyordu. Abi küreğimiz de var. Şunu şuraya takalım. Küreğimiz var. Da biz bir tane daha bir kürek alalım. Ne olur ne olmaz.
A da?
Kolay gelsin yoldaş. Bir kürek ver bana. Bir tane daha ver.
Eto ata barstni interesi.
Hadi kolay gelsin. Hemen gidelim arkadaşlar.
Atajcie waliszu komandiru.
İyi günler yoldaş. Şimdi bakalım neredeymiş bu yer. Heh, dümdüz gidelim. Oradan polis üstünden sonra sağ yaparız. Mezarlığa doğru geldik. Adamlar da hemen belirdi zaten. Şöyle bırakayım arabayı. İn baba. O ne lan? Yat. Sen de yat.
Puliczka bydło!
Yat sen de. Var mı başka? Şimdi şu öldürdüklerimize bir bakalım. Bunlarda mühimmat var mı? Ne var sende? Versen. Şurada birini yatırdık diye hatırlıyorum. Aha, nereye alacağız? Tabanca mühimmatımız var zaten, boş ver. Sende ne var? Makineli tüfek. Ha, bu lazım. Bunu buraya koysak.
Bunu buraya çaksak. Şunun üstüne çakabiliyor muyuz? Aa. Üstüne oluyorsa aa, kayboldu ceset. Şimdi nerede bu mezarlar? Ben mezarları bulmam lazım. Aha, burası olabilir mi?
Lišto jego!
Ananı. Oğlum. Nasıl sıkıyorlar lan?
Policka bydlo!
Bütün görevlere de ben tek dalıyorum anasını satayım. Var mı başka adam? Oo. Nasıl alacağız bunu? Ha, aldık. Üç tane mi var? Şöyle bakalım şunlarda neler var. Tak şunun üstüne. Heh. Bir tane de burada yatırdık herhalde. Yok, şurada mı yatırdık bir tane? Şuna da bakalım. Sende ne var? Geç. Şimdi diğer, aha bulduk. Ver abi küreği.
Wziął ratu!
Aha, ay anasını avradını her mi? Lan. Sen nereden çıktın şimdi? Var mı da? Oy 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 oy. Ya mermi alalım ya. Her yatırdığımızdan şöyle güzel mermi alsak. Nerede o yatırdığımız? Heh. Ne var sende? Lan. Kalktı sandım ha. Hop. Koy bakalım. Sende ne var? Koyamıyor muyuz? Şuraya koyalım. Şimdi bir tane mezar daha kaldı. O da şu taraflardadır herhalde diye tahmin ediyorum. Şimdi biz bakar olalım da yine. Nerede lan bu? Aha. Bak şimdi vuracağım, gelecekler.
Listo jego!
Aha geldi. Geber lan. Hoş. Nereden çıkıyorsunuz oğlum siz? Yat.
Onun ne işe yaradığını bilmiyorum. O yüzden almayacağım. Diğerlerinden de bir şey istemiyorum. Tamam. Hadi ben kaçar. Bu kadar. Bunu da hallettik. Geri dönelim. Geri dönüp işimize devam. Hayda. Neyse, sinirlenmeyeceğim. Oğlum polis arabası. Polis kör müsün? Geldiğimiz yoldan devam edip üstlere geri dönelim.
Policja bydlaki!
İn lan in. Ulan yardım şimdi size.
Mala menotao.
Çekil lan.
Все umratu!
Lan öleceğiz lan. Lan çekil. Aldınız mı? Aldınız mı? Az daha ölecektik ha. Hop şunun üstüne koy. Bunlardan mermi alalım bari, bedava bir işe yarasınlar. Hop koy bunu da buraya. Sen de şurada yıkmıştık herhalde. Sende ne var? Neyse. Hadi. Kokainler bizde mi? Yok, görev şeyinde. Lan araba ne hale geldi. Çalıştır baba. Devam ediyoruz. Pusucuları da alt ettik. Üste geri dönebiliriz. Evet, mekana geldik. Bu Vlad niye burada bekliyor? Vlad mıydı neydi adı? Selam yoldaş. Farları da kapadı. Yine geldim görevden.
Kaçar mı bizden? Hallettik tabii. E, benlik bir şey yoksa ben gidiyorum. Yat abi. Yeni bir gün. Gene girmiştir üç yüz beş yüz dolar. Masraf. Pandemi mi? Novit geri döndü. Salgının yayılmasını önlemek için sınırları aşı olmayan kişiler kapatıyoruz. Tamam. Vatandaşların sağlığı ve hayatı senin elinde. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Yeni önlemler. Aşı kartı. Yaklaşmakta olan salgın tehdidiyle ilgili olarak hükümet geçerli bir aşı kartına sahip olma zorunluluğunu geri getirdi. Sadece Novit yetmiş sekiz aşılı olmuş kişiler ülkeye girebilir. Ayrıca aşının olduğu tarihten itibaren en azından iki hafta geçmesi gerekiyor. Hmm. Tamam, iki hafta geçmiş olması gerekecek. Ondan sonra alacağız içeriye. Tamam, bir bakacağız şimdi. Şimdi kısmi plaka numarası I M K. İnik tekerler. İnik tekerler. Tamam. Sürücünün yaşı elli dört. Tamam. Açık yeşil. Neyse. Gelin bakalım. Şimdi plakalara bir bakalım. I M K. I M K var mı? I M K. R K'in ya bu değil. Gel bakalım yoldaş.
Tego Dainara.
İyi günler. Şimdi aşı kartı. Ha, burada. on altı Mart bin dokuz yüz seksen bir Mart diyor. Biz Mayıs'tayız. Tamam, bu olmuş. Buna bakalım. Geçerlilik tarihine bakalım. O da eşleşti. Şuna da bakalım. Şu plakasına da bakalım hemen. yirmi bir on beş R K. Tamam, o da uyuyor. Şimdi şu şeye bakacağız. Neredeymiş bu? Acaristan. Gel abi. Şuradan Acaristan'a gel. Mühürler uyuyor mu? Uyuyor. Tamam, bunlara sonra bakacağız. Şimdi ne demiş? dört bin yüz doksan kilo. Hemen tartalım. Tamam, kilo da uyuyor. Şimdi sen bir in. İn bir arabayı bir bakalım arabaya. İnik teker var mı? Yok. Şöyle bir bakalım. Yüklerine bakacağım. Arabayı şöyle bir gezeyim. Arabada bir şey yok. Araba sağlam. Yani dışarıda bir şey yok. Burada var mı? Yok. İçine bakalım.
Burada da bir şey yok. Döşemede de bir şey yok. Aç kapıyı. Yükün de mi yok senin? E tamam. Bu adamda hiçbir şey yok. Sürücü yaşı elli dört. Açık yeşil. İnik tekerler. Ha, hiçbir şey yok. Yaşın kaç senin? Bir dakika. Yaşa bakacağım. otuz dokuz. Tamam, her şeyin uyuyor baba, geç.
Akaristańska atlişta.
Geç bakalım hadi. Her şeye uyuyor. Aşı da olmuş. Yükü yok. Teknik bir problemi yok. Aynalar falan tamam. Her şey çalışıyor adamın. Geç. Tamam. Bu kadar. Şurada bir şey var. Pandemiyle alakalı mı? Novit dönüyor. Allah'ın belası. Aşı yeniden zorunlu. Neyse. Bakacağız. Gel. Gel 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 gel.
Snego dainara.
Ver canım. Şöyle şunları hemen bir kontrol edelim hızlıca. Bu da eşleşti. Geçerli tarihi eşleşiyor. Şunlar eşleşti mi? Eşleşti. Arabana da bakacağım şimdi. Aşı kartı.
Već to was zaruptaneczko? A ja lejno odkupić sa to was.
Dur bakacağız. Aha. Covid'den yedin yavrum. Covid'den yedin. dokuz yüz doksan kiloymuş. Tamam. Şimdi. Sen bir in babacım. Senin aşı tarihin geçmiş. Ne ayaksın sen?
Nie madre to sprawiedelić to gruzku. Nie madro eto duraż, nie dwa ciaraćmenu.
Şunu da ver. Bir bakalım şu yüklere. Burada bir şey yok. Tamam.
Szolek.
Şimdi. İki gübre, bir valiz, bir sabun. Tamam, konşimenton da uyuyor. Fotoğraf. O da uyuyor. Tamam. Ama seni Covid'den alamıyoruz kardeşim.
Hm?
Ver yükünü geri.
Arosko wariszu.
Aşıdan alamıyoruz seni.
Arabanda kırık mırık bir yer var mı? Eksik meksik aynen. Yok, arabası da sağlam. Plaka yirmi altı otuz altı M M. Tamam. İnceleme raporuna bakalım. Giriş yönetmeliklerinden reddedildin. Hadi kaybol.
Nie tap.
Yürü. elli dört. Minik tekerler. Açık yeşil. I M K. Böyle şeyler yok. Minik teker de yok. Gel. Sıradaki. Hadi kardeşim. Hadi. Nerede lan senin tamponun?
Atayçe.
Ver. Gel gülüm.
Atrıç. Akrovrotaj.
Bir de şöyle demiyorlar mı? O değil de şey bir de bitiyor. Nasıl bunları kontrol edeceğiz? Tamam. Aşı da eşleşti. Nurberk Sokolov. Tamam, bu da eşleşti. Pasaport da eşleşmişti. Varilla dört çarpı dört. Şimdi yükleri falan var. Yüklerine falan bir bakalım. Sen bir in. İn kardeşim.
Оборот, оборот.
Senin karasör marasör eksik hep. Bir şey var mı burada? Plakana bakalım. on sekiz kırk bir D C. Tamam. Yükleri ver.
Акро нурмаеш менотшас.
Ulan. Bakacağız arabanın içine dışına.
Леонета бурду мено сиденья.
Ulan başlatma koltuğuna şimdi senin de. Yaşı kaç bunun? beş yüz seksen kiloymuş. Bakalım. Şunlara bir bakayım. Bir şey yok. Ver, ver şuna, yükünü geri ver.
Ada. At Maduro.
Şimdi karasörde falan da hata var. Yüküne bakacağım.
üç. Deterjan kahve çuvalı bir, valiz bir. Tamam. Şimdi karasörde bir sıkıntı var. Eksik tamponum var. Başka kırık göçek bir yerim var mı? Aynaların tam. Buralarda bir şey var mı? Onun tamponu eksik mi acaba ya? Tamam, abimizin fotoğraf fotoğraf da uyuyor. Şöyle bir bakalım. Ümit tekerler açık yeşil I M K. E, I M K de değildi bunun. Tamam, seni geçiriyorum ya. Hadi geç. Aşını maşını da olmuşsun zaten.
Alara, çlo.
Güle güle. Vallahi bence bir şey yoktu. Çok fazla eksiği yok. Şimdi bu ikisini ben nasıl kontrol edeceğim? Otomatik kontrol de yok. Tamam. Bakalım neyi eksik yaptık? Eksik tamponlar. He, bak diğer tampon da eksik.
Snego dainara.
Hoş geldin. Açık yeşil. Aha. Gel buraya.
Obar, nie madre problema.
Çık. Bende var bir şey. Hissediyorum. Ver la evra ver.
Propszają od dokumentu.
Ver.
A ja pozmyslał, eto nu pandemik koniec. Luskomnie naszewy partii madro andinia, a da wasima pressaja.
Aha, bitti bitti bekle. İsim eşleşmiyor yavrum. Burada bambaşka, burada bambaşka, burada bambaşka. Ad soyaddan yedin. Pasaport. Tamam. iki Ocak bin dokuz yüz seksen iki. Hadi bundan da yırttın. Aşı kartını ver. on beş Şubat. Tamam. Buradan yiyor musun? Hadi buradan yemiyorsun. Kum getirdin. dört bin iki yüz kırk kilo olman lazım. Tamam. Hadi buradan da yırttın. Ve sana hiç güvenmiyorum aslanım. Sende var bir bok. Şöyle bir bakayım. Plakana bakalım. doksan altı doksan altı T Y. Bu da tutuyor. İnik teker. Bir kere de söyleyin. Anasını satayım ya. Şimdi inik tekerden bir sana bir tane şuradan çakalım. Kumuna da bakacağız senin.
Aha.
Kamala menota? Volamo meno akmiu.
Bu ne oğlum?
Kamala menota?
Bu ne bu?
Propszają reliska meno maszynu, ać bagra eto akariski.
Ha?
Bako?
Üstümüzde ne var lan bizim? Abi kürek balta malta var ya. Bunları dur depoya bırak. Bekle sen, geliyorum ben. Bekle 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 bekle. Açıl. Buraya bırakalım şunları da. Ne bırakalım? Balta bırakalım. Dursun bu. Şu silah silahı bırakalım. Bıçak. Bir tane bıçak bırakalım. Şöyle şunu bırakalım. Tamam. Bekle bekle, daha var sende bir şey. Bunda var daha, bekle bulacağım. Aldık bunları da. Kapat şurayı. Başka. Neyse gel bakalım.
Nie tap.
Tutuklandın dostum. Hadi yallah.
Szorek.
Hadi siz burada oturun.
Wać was idu?
Ver temizle şuraları.
Arosko, wariszu.
Hadi bakalım yoldaşım. Son arabamız da gelsin. Gel kardeşim. Tavukları mavukları almış.
Atajcie, wariszu komandiru.
Ata içi canım. Ata içi. Fadıl Ünal. Tamam. Pasaport tutuyor. on sekiz Mayıs. iki Mayıs. Tamam. Aşı kartın tutuyor. on sekiz Mart'ta olmuş. Tutuyor. Son geçerlilik tarihi de tutuyor. bin beş yüz yirmi kilo olması lazım. Tart baba. Aha. Araç, araç ağırlığından yedin. Bir. Sen bir aşağı in.
Otlikso, atma wychodu.
İn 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 in. Bekle, ilgileneceğim seninle.
Propszać, madre ilio astaroj.
Merak etme sen. Plakaya bir bakalım. yetmiş dört altmış sekiz F F.
Duro wasza robotca. I madre broniedzy ta jed.
Ona ben karar veririm koçum.
Hadi şunlardan bir şey çıksın. Ver şunun tavuklarını.
Hı? At Maduro.
Şimdi bu adamın şimdi araç ağırlığından yedi. Ne yapacağız şimdi bunu? Geçirmeyeceğiz. Ayna mayna eksiği var mı? Yok. İnik teker var mı? Yok. Şimdi ne diyeceğiz buna? İnceleme raporunda giriş yönetmelikleri. Konşimentosunda neyi var? Sabun dört, iki valiz, iki tavuk. Tam bu da tamam. Aa, kolera aşısı olmuş bu ama. Bak. Tabii. Sen giremem. Sen giremezsin kardeşim. Hadi yallah.
Wacio dajnara.
Novit aşısı olman lazım. Yürü. Yallah. Yallah yallah yallah. Hadi. Cam kırık mı lan? Cam var mı yok mu abi? Son kişiyi de gönderdik bugünün son kişisini. Şunun açık yeşili yakalayamadık mı ya? Ama paydos, şimdi dinlenebilirsin. Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna geldik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.